Değil.
Değil mi?
Aşktan bir ilgim yok.
O
Ama dert.
ders söyletiyor zaten.
Dert.
Şimdi demin söylediğin türküler de mesela <coughs> gerçekten çok acıklıydı. Yani normal sıradan böyle hani şey söylenebilecek türküler değildi.
Allah bizim başımıza verdiğini kadının başına vermiyor.
Ne oldu ki bu kadar? Ne dertiydi bu kadar içinden çıkamadın, böyle dillere döküldün. Nasıl dertlerdi bunlar?
E ben size başıma geleni söylesem.
Buradan çıkamam diyorsun ha?
Yok.
<laughs> Kısaca özetlesem böyle. Genç yaşta kesin evlendin.
Genç yaşta 13 yaşında babam beni gelin etti.
13.
13 yaşında. Ne ekmek bileyim, ne aş bileyim, ne başımı yıkamak bileyim, ne iş bileyim. Vardığım koca da benden yani bir 16, 17 yaş, 18 yaş büyük. Yani cahillik eden de ben anamdan olmuşum.
Zaten en büyük ders senin için oydu.
He.
Çocuk yaşta evlenmek.
Gittim. Bak zengindi. Babam muhtardı, zengindi.
Ya.
Yani dillerde söyleniyorlardı. Öyle bir şeyler vardı. Büyük adamlardı. Bu kocamın anası babamın amcası kızı. Bir oğlu var. Gitti geldi, gitti geldi. Küçük yaşta beni aldı. E aldı ama mezara beni yollasaydı bu dünyada neydi? Elə zulümlük etti ki bir kaynanam ha kaynanam. Kocam da bir melekiyedi. Her simi gibi melek elinde kalsın. Çok temizdi. Çok fakirdi. Yani çok erli namuslu bir adamdı.
Allah'tan öyleymiş.
He. Fakirdik, yerimiz yoktu, yurdumuz yoktu. Onun bunun davarıya yer idare ettik. Çok çile çektim. Çok çile çektim. Biraz yani bir 50 yaşında kardeşim şefti. 50 yaşında kocam işe koydu. 50 yaşında işe koydu kendini. E bir parça ekmek yiyecek mahalle. Kardeşlerim kalktı. Bir kardeşim kalktı, bir kadının avradını aldı. Avradın kişisi vardı. O yana bu yana kanallık ortaya girdi. Üç kardeş öldü. Silahta. Bir kardeş onların derdinden çatladı. İki kardeşim kızı babalarıyla beraber öldü. He.
Hoş bulduk.
10 yaşında 9, 8'i bitirdi. 9 yaşına girecek mahalle bir oğlumu trafik kazasından kaybettim. Onların üstüne kızımı amcam oğluna verdim. Amcam oğlunu da düşmanları öldürdü. Kız dört tane çocuktan bunca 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 dul kaldı. Bunlar dert değil nedir? Bunlara kim olsa dayanır. Dağdaş dayanır mı? Ha, o dertler beni bu duruma düşürdü.
Haklısın. Haklısın teyze.
Allah sabır versin. Gerçekten zor.
Sağ ol.
Çok zor durumlar.
Bundan dünyada da zoru var mı?
Vallahi yok. Yani gerçekten çok güçlüsün sen. Ya kim olsa dayanamazdı.
Ne yapayım, Allah'tan gelene çok şükür.
Vallahi öyle.
İşte böyle.
Sen oğlun üzerine bir şeyler söyledin mi?
Aman oğlum üzerine ne söyleyeyim ben oğlum üzerine.
Hele bir tane de onun üzerine söyle bize ağıt ya.
Ne söyleyeyim?
Ne içinden geliyorsa onu söyle.
Oğlum üzerine de bir şey söyleyeceğim.
E hadi valla söyle. Onun da hatırası kalsın orada defterde.
Hatırası kalsın. Ay dur aklıma getirme. Ne söyleyeyim?
Kapat onu. Aniden giriyor, sözler eksik kalıyor.
Kalem. Fırçaları bu şeye bu hortumu. Hı? Şey,
Keklik de kayalı yerde, öter de begin mayalı yerde. Ah benim bu talebemin çantası oy oy oy, beyin kaldı da dayalı yerde. Ben ne söyleyeyim size derdimi deşme, aman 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 aman. Bu dağlarda ulu dağlar, ah etrafı da begin sulu dağlar. Ben size derdimi töksem, gök durur da bulu dağlar. Eş pınar da eşme pınar, gel benim begin derdimi sen deşme pınar. O yavruya niye gelen de, ah ben de sensiz de danışma piyaya. Ben ne söyleyeyim sen ne diyeyim, benim derdim çok ne diyeyim, ah ben daha söyleyemeyem ne diyeyim. Tamam canım.